Konya yolcusuyuz kısmetse.
Şimdi bir daha
Ya kahve yapamıyorum kardeşim.
kahve yapın, içeceğiz kahve.
İyi, sağ ol, Allah razı olsun.
Ya
Ben de hemen gelmeyin. Annemi
9 kilo kardeşim. Kilosu 3 lira bunun plastik. 27 lira para der. 30 lira sayıvereceğim burayı ben. Şimdi 3 lirayı bulamam.
Am.
Koy bakayım burada koy, dartalım gidelim. Akşamları eve oturdum da daha biz gaz lambasıyla yaşar idik o günlerde. Ben ne yapayım, oturdum bir şiir yazar idim. Radyo yok, televizyon yok, evde bir şey yok. Akşam şiir yazarken bunu da bir hobi haline getirdim. Şiir kitabım çıkmıştır 3 yıl önce. Şimdi ikinci kitabımı hazırladım. Bir hobi olarak da bundan şey diyorum, faydalı şeylerde bazen kendi kendime isyan ederim, bir dörtlük söylerim. Mesela oturdum da şöyle bir hayale daldım. Çoğu zaman ağladım, az zaman güldüm. Renklerin içinde siyahı bildim, beyazlarla işim olmadı benim. Böyle isyanım olur. Bazen askerimize, bazen polisimize yazarım. Memleketimin şeylerini gündeme getirmeye çalışırım kendi aramda. Bu kendi çıkarmış olduğum nacizane bir şiir kitabımdır. Bir dörtlük okumak istiyorum. Diyeceğim var. Benim şu yıllara bir diyeceğim var. Neden böyle hızlı çabuk geçtiniz? Neydi amacınız, neydi kastınız? Neden böyle hızlı çabuk geçtiniz diyorum. Yaşamanın fiyatı ne, kilo kaça? Derdi yükü taşımanın fiyatı ne, kilo kaça? Yeni yıl azat eyle tüm kötülükleri. Huzur bulsun güzel yurdum. Barış gelsin tüm dünyaya. Selam şanlı ordumuza.
Hanım bir gün bana kahirlendi. Ya bey, hep yazıyorsun sağa sola, herkese şiir yazıyorsun da niye bana hiç yazmıyorsun dedi. Ben dedim ya ben senin adını dağlara yazdım hanım. Ya dağları ben nasıl göreceğim, biraz yakına yazayım dedi bu da. Bu sefer karanlık gecede doğan ayımdır. Ekmeğimdir, suyumdur, demli çayımdır. Vatanımdır, köyümdür. Gönül dağımdır, dert otağım, çilekeşim, dert ortağımdır dedim. Bunu yazdım, böyle daha devamı vardı.